Altın Kelebek konuşmanı burada
Hadi o zaman Demir Birinci'ye de bu işe katkılarından dolayı, koyduğu yürekten dolayı, çoğu zaman çoğu oyuncudan daha oyuncu olduğu için bir teşekkür edelim efendim. Büyümüş de küçülmüş adam. Eline sağlık, yüreğine sağlık.
Hadi yolunuz açık olsun.
Geçmiş olsun abiler.
Nefes! Nefes! Kız Nefes gelsene.
Asiye abla, sen Saniye Hanım'a en güzel anlarımın katili diyordun değil mi?
He dedim.
Deme artık.
Oo, gene mi ettim onu?
Asiye, bir tülbent getirin kızım. Şunu gözünü bağlayalım ha.
Hmm, göreyim.
Kestik.
Biliyor musun abla?
Tersine vurur. Her ayrılışta kan kaybı oluyor. Yürek yaşlanıyor, yürek uslanıyor. Bu kötü bir şey, eski sen değilsin. Kabul etmesen de artık geç değilsin. Öyle kolay kolay birini sevemezsin. Yaralısındır, uzağa gidemezsin. Ait olamazsın, karar veremezsin. Bu sensin, artık böylesin.
Bravo.
Teşekkür ederim ya.
Ta nereden geliyor biliyor musun?
Hatay dört
Hatay dört yoldan.
Antalya'dan, Antalya'dan. Felek'ten.
Almanyalı.
Ulaş abi düşünebiliyor musun? Ta Hatay dört yoldan.
Vallahi mahcup ettin.
Asiye abla nerede?
Yengemiz nerede? O gelsin.
O da gelsin. Onu da istiyoruz.
Kaldı kalayım, sen git de gideyim.
Aman bir binayı yapamazsın. Hüsnün senin iyiydi bir nadide kamer
Allah Allah.
Bravo.
Aşkım benim.
Game of Thrones'un son
Siz mi vermek istersiniz hocam?
Taht oyunları. Taht oyunlarının son.
Vay, o derece.
Veli abiye projeden dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkürler. Hakkınızı helal edin.
Araba tahtalar yanmıyor.
Herkes elinde telefon, evet. Evet, niyetli olan arkadaşlarım. Allah kabul etsin.
Şuraya koy bakayım onu. <laughs> Kendi eline vurursun, yapma. Benim, benim elime vur.